Bu haberimizin başlığı yutulabilir parfüm. Kulağa inanılması güç geliyor ama Trakya Üniversitesi'nde bir ekip yaptı bu çalışmayı ve olumlu sonuçlar alındı. Gül yapraklarını kurutup bir kapsülün içine yerleştirdiler. Alışılmışın dışında bir buluş olduğu şüphesiz. Biz de bugün sokağa sorduk. Parfüm hapına yorumlar, bakın ne oldu.
Parfümü yakın zamanda yutabileceğimizi söylesem.
O nasıl oluyor? Yeni mi çıktı?
İlaç gibi.
Çok güzel bir şey. Yani kullanırım.
Şimdilik gül kokusu kokabileceksiniz.
Güzelmiş, güzel icat.
Görüntüsü ilaca benzese de aslında bu bir parfüm. Gül kokulu parfüm kapsülün içine girmeye başladı. İşte Türkiye'de üretilen ilk yutulabilen parfüm. Yakında tıpkı ilaç gibi isteyen parfümü sıkmak yerine yutabilecek.
Parfüm yutmak ister misiniz güzel kokmak için?
Ben istemem. Hayır. Sık sık tazelemeyi tercih ediyorum.
Ya parfüm sıkmak daha mantıklı geliyor ama.
Yutulabilir parfüm için kolları sıvayan Trakya Üniversitesi'nden doçent doktor Gülşah Gedik oldu. Ekibiyle güllerden tablet halinde yutulabilir parfüm üretti.
Gülden elde ettiğimiz ekstreyi püskürtmeli kurutucuda böyle bir toz haline getiriyoruz. Yutulabilir bir hale getirmek için kapsüllerin içine koyuyoruz.
Parfüm sıkmak mı yoksa ilaç gibi onu yutmak mı?
İlaç gibi yutmak.
Öyle mi?
Evet.
İlk defa siz böyle dediniz.
Ama biraz yenilikçilere açık olmak lazım.
Eğer doğa için faydalı olabilirse olabilir.
Neyi sizi cezbetti yutulabilir parfümde?
Çünkü değişik bir şey. Parfümler çok aşırı pahalı yani. Ben de alıyorum. Bir ayda bitiyor yani. 3000 liralık bir tane parfüm bir ayda bitiyor.
O zaman inşallah umarız tabletlerin fiyatı uygun olur. Siz kullanır mısınız?
Yani evet, uygunsa kullanırım.
Fiyatı uygunsa mı?
Evet.
Yoksa ne uygunsa?
Fiyatı uygunsa.
Günlük 4 tane kapsül alınmasıyla gayet güzel bir koku verilebileceğini görmüş olduk.
Sıkmak eğlenceli ya hani. Ben o yüzden çok düşünmüyorum.
Diğer türlü tablet olunca suyla içeceksiniz. Onun kokusunun gelmesini bekleyeceksiniz.
Evet, çok uzun sürüyor. Sıkayım.
Sıkabilirsiniz tabii ki. Anında mis gibi koku.
Evet.
Şimdilik ilk yutulabilir parfüm gül kokusunu veriyor. Patent başvurusunda bulunuldu. Gülden sonra farklı kokulardan da yutulabilir parfüm çeşitlerinin gelmesi bekleniyor.